Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir demişiz. Neden böyle bir ifade kullandık? Hemen bakalım hangi hisselerimizde sıkıntı varmış. Hemen inceleyeceğiz. Öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Alsat tut tavsiyesi vermiyoruz. Evet, hisselerimiz listelendi. Her birini tek tek incelemeye çalışacağız. SOD SN kodlu hissemiz, yani sodyum sanayi, Sodaş sodyum sanayi hissemizin grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Hissemizde sinyal aslında Mart'ın 12'sinde gelmiş. Bundan 5 gün kadar önce. Bugün ne olmuş? İşte bugün, yani son seans günü daha doğrusu Mart'ın 18'inde düşüşte biraz daha hacim artmış. Hacim artınca bizim 3. indikatörümüzde sat sinyalini vermiş. Diğer iki indikatörümüzde Mart'ın 12'sinde sat sinyalini vermişler. Bu düşüşün daha da derinleşmesi beklenilir. Öncelikle 90,13 seviyesine dokunma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu yeterli olmayacak olursa 88,95, o da yeterli olmazsa 86,28 seviyesine kadar hissemizin düşme riski bulunmakta. Sıradaki hissemiz ATEX kodlu Akın Tekstil hissemiz. Akın Tekstil hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Son seans gününde hacimli bir düşüş gerçekleştirmiş. İşte o anda bilgisayarın başında bulunuyor iseniz bu hisseyi normal şartlarda 148,45 seviyesinde falan satmış olmanız gerekiyordu. Maalesef 148,45'te satamayanlar 137,30 seviyesine ulaşmışlar. Hissede durum sıkıntılı. Yani düşüş devam eder mi? Son zamanların en dip seviyesi olan 138,50 seviyesinin altına da düşmüş olmasından dolayı arkadaşlar düşüşün daha da derinleşme ihtimali yüksek. Nereye gidebilir? 135'e gidebilir. 132,57'ye gidebilir veyahut 130,95'e kadar yolu var Akın Tekstil hissemizin. Zaten son seans günü de taban yapmış. Şimdi PSDTC kodlu hissemizin grafiğini açıyoruz. Pergamon Dış Ticaret. Pergamon Dış Ticaret'te bizim iki adet indikatörümüz Mart'ın 12'sinde sat sinyalini vermişler. Son seans gününde düşüş biraz daha derinleşince 3. indikatörümüzde demiş ki artık satabilirsin, bu hisseden çok fazla ümidin yok demiş. Düşüş derinleşebilir mi? Düşüş bugün tekrardan arkadaşlar 80,73 seviyesine bir dokunabilir. Yeterli gelmeyecek olursa hissemizin 78,92 seviyesine dokunma ihtimali de yüksek. O da yeterli gelmezse 77,83 seviyesi de hissemizi bekliyor olacak. Dedik, bunu da kapattık ve sıradaki hissemiz Makim Makina.
Makim kodlu hissemizi de açtığımızda ne görüyoruz? Son seans gününde hacimli bir düşüş ile ne olmuş? Bir düşüş trendi başlamış olmuş arkadaşlar. Ve bu düşüş nereye kadar sürebilir? 17,41 seviyesine kadar sürebilir. Sıradaki hissemiz Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi. O da son seans gününde ciddi bir düşüş yaşamış. 6,70 seviyesine kadar düşmüş. 6,77 seviyesi ne arkadaşlar? İki gün önce de dokunmuş. Bugün artık daha da aşağılara gider mi? Aslında endeksin yapısından dolayı da daha aşağılara gitmesini bekleyebiliriz. Nereye kadar gidebilir? 6.54'e gidebilir. Veyahut arkadaşlar 6.51 veya nereye kadar? 6.43'e bile gitme ihtimali var. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin dedik. Arena'ya geldik. Arena'da çok ciddi düşüş gerçekleştirmiş. Kapattığı yer önemli bir seviye arkadaşlar. Yani düzeltme bu kadar yeterli mi? Yeterli de olabilir ama yine dediğimiz gibi endeksle alakalı <clears throat> olduğundan dolayı bugün düşüşlerin biraz daha devam etmesi beklenilir Arena bilgisayarda da. Nereye kadar düşebilir arkadaşlar? Maalesef hissemizin 39,96 seviyesine kadar düşme ihtimali var. Geçtik VBT yazılım hissemize. VBT yazılım hissemizde ne yapmış? Sinyali aslında ne zaman veriyor? Ayın 11'inde vermiş, 12'sinde vermiş ve son seans günü 18'inde de 3. indikatörümüzü vermiş. Nihayetinde her birinin verdiği, sinyal verdiği seviyeler birbirine yakın arkadaşlar. Hissemizde nereye kadar düşüş yaşanır? 21,07 seviyesine bir dokunması beklenilir. Dokunduktan sonra yeterli gelmezse 20,68 seviyesine de dokunacaktır arkadaşlar. Geldik Merko. Merko Gıda'ya geldik. Merko Gıda'ya bakalım ne durumda? Merko Gıda arkadaşlar hani bir düşüş sürecinde fakat yatayda gidiyor. Yarın bir gün aşağıya mı gider, yukarıya mı gider? Bu durum biraz belirsiz. Yukarıya gideceğini nasıl anlayacağız? 15,90'ın üstünde gün kapanışı yapacak. Aşağıya gidişini nasıl anlayacağız? 14,17'nin altında bir gün kapanışı yapacak. Bunlar olursa ona göre hareket edecek hissemiz. AVPG'yi, Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Normalde bir yapısı varmış, kanal yapısı. Bu kanal yapısının dışına taşma olmuş son seans gününde. Yani ben düşeceğim, düşüşümü de derinleştiriyorum demiş. Nereye kadar düşebilir? 60,17 seviyesini çok rahatlıkla görme ihtimali var.
Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin. YGYO Yeşil Gayrimenkul hissemizin grafiğine geldi sıra. Bu da ne yapıyor? Bir miktar yükselmiş bundan birkaç gün önce. Ne kadar miktar yükselmiş? Gayet süper yükselmiş. 7 günde %63. Sonra ne yapmış? Bu %63'lük karı %20'ye kadar düşürmüş. Halen de düşürecek gibi görünüyor. Nereye kadar düşer arkadaşlar? Ona bakmaya çalışalım. 5,31, 5,28 seviyesine kadar da düşebilir. Yeterli olmazsa 4,42'yi bile bulabilir. Geçtik, hedefi geçtik. Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları, yani hedefi bilerek incelemiyoruz. Girişim piyasası ve bankaları incelemiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı geçtik dedim. Türk Hava Yolları'nda bir hacimli bir düşüş yaşanmış. Artık zaten endeksin de aşağıya gideceğini bugün de bekliyoruz. Endeksin aşağıya gitmesinde Türk Hava Yolları'nın çok büyük bir etkisi olacaktır. Türk Hava Yolları arkadaşlar en kötü 323, 322 seviyesine bir dokunmalı bugün diye düşünüyorum. Hatta 321,50 seviyesine de gelebilir. Dedik, Türk Hava Yolları'nda kapattık. Enerya'ya geldik. Enerya enerji hissemizin grafiğini açalım. Grafiği açtığımız zaman ne görüyoruz? Düşüş 3 gün önce başlamış. Halen devam etmekte. Nereye kadar gelir? 3,44'e kadar gelir. Düşüş derinleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ekiz Kimya'ya geldik. Ekiz Kimya'da ne zaman başlamış? İndikatörümüzün bir tanesi Mart'ın 12'si, bir tanesi Mart'ın 13'ü, diğeri de dün yani Mart'ın 17'sinde bir sinyal vermiş. Bütün bu sinyallerden sonra hissemiz aşağıya doğru gitmeye devam ediyor. Devam ederken bir tepe noktasına takılması beklenilir. O takılabileceği tepe noktasının seviyesi arkadaşlar 56,45. Yeterli olmayacak olursa 55, o da yeterli olmayacak olursa hissemizin 53 seviyesine kadar gitme riski bulunmakta. Geldik Royal ve Umpas'ı geçiyoruz. Onlarda sıkıntı var. Safkar soğutmaya geldik arkadaşlar. Safkar soğutma hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Bu hisseyi biz daha önce incelemiştik ve şurada bir nokta atışı yapmıştık. Demiştik ki bu hissemiz işte bu mavi çizgimize dokunacak demiştik ve dokundu. Günlerce kırmızı yakmadan yükseldi. Teşekkür ediyoruz kendisine bizi yanıltmadığı için.
Dedik, şimdiki durum nedir arkadaşlar? Aşağıya doğru iniyor. Aşağıya doğru inerken nereye gitmesini istiyoruz? 52,92 seviyesine dokunmasını istiyoruz. İşte buraya dokunacak olursa bizi mutlu eder mi? Mutlu eder. Çünkü orada bir alım fırsatı oluşabilir. Tekrar o gün yine Safkar soğutmacılık hissemizi incelemeye alırız. Bu düşüşün devam etmesini bekleriz. Yani en kötü nereye gider? 68,61 seviyesine bir dokunması gerekir arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha da aşağılara gitmesini öngörmekteyiz. Öngörmek nasıl bir kelime? Önden görmek, ilk görmek. Geleceği göremeyiz arkadaşlar. Bu cümle biraz yalan gibi oluyor. Tahmin etmek manasına geliyorsa evet, tahminimiz o yönde. AGESA Hayat Emeklilik hissemize geldik. İlk sinyal Mart'ın 11'inde iki indikatörümüzle aynı anda gelmiş. Birinci indikatörümüz aşağıdaki yeşilden kırmızıya dönüyor. İkinci indikatörümüz de bu beyaz çizginin altına kırmızı mum düştüğü anda sinyal gelmiş oluyor arkadaşlar. Üçüncü indikatörümüz 4-5 gün sonra vermiş. Zaten diğer indikatörlerin seviyesine yakın bir seviyede veriyor. Birkaç gün yatayda gittiğinden dolayı arada fark oluşmuş. Neyse, o da Mart'ın 17'sinde sinyalini vermiş, sat sinyalini. Hissemizdeki düşüş derinleşecek mi? Evet, derinleşme ihtimali yüksek. Fakat son tepe noktasına gelmiş. Normalde bu kadar yeterli. Buradan yukarı dönme ihtimali var derdik. Ama endeks bugün kötü geleceğinden dolayı biraz daha aşağıya düşmesini bekliyoruz. 143,55 seviyesine veyahut 138,64 seviyesine de inme ihtimali var AGESA'nın. Geldik Patek hissesine. Patek ne yapacak bakalım. Patek çok güzel düşmüş. 3 günden beri düşüyor. Halen de düşmesini sürdürmesini bekleriz. 79,11 seviyesine bir dokunmalı. Yeterli olmazsa 74,27'ye dokunabilir. Evet, telefonumuz çaldı. Biraz mola verelim. Evet, ufak bir ara verdik. Patek Teknoloji, Pasifik Teknoloji 74,20 seviyesine de dokunabilir dedik. Buradan da kapatıp hemen sıradaki hissemize geçelim. Son 4-5 hissemiz kaldı. Körfez Gayrimenkul hissemizin grafiğini açıyoruz. Baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Bir kanal yapısı hissemizde mevcut. Bu kanal yapısına göre şu çizgilerimizi uzatalım. Bu yapıya göre arkadaşlar hissemizin bugün 11,23 seviyesine bir dokunması gerekir. Ama haber akışlarından dolayı, negatif haber akışlarından dolayı hissemiz 10,34 seviyesine de düşebilir. Diyelim, bunu da geçtik. Geldik İpek'e, kodlu İpek Doğal Enerji hissemize.
Bu hissemizde de düşüş 2 gün önce başlamış. Dün yeşil yakmış olsa da bir önceki günün altında bir dip seviyesi oluşturmuş. Düşüşü devam eder mi? Aslında güzel bir yerde durmuş. Buradan yukarıya gitme ihtimali de var. Lakin bakalım şöyle bir. Yani endeks düşecek dedi ki endeksin düşme ihtimalinden dolayı da nedir? Bu hissede de aşağı gitmesini bekleriz. Ama şu şekilde de bir zemin yapısı mevcut. Bu zemin yapısına göre hissemizin çok rahat bir şekilde bugün veya yarın 55,34 seviyesine kadar düşmesini de bekleriz arkadaşlar. Hemen bunu da kapattık. Hızlı bir şekilde Sun TK, Sun Tekstil, Sun Tekstil. Bunda bir yapı var mı? Şöyle bir bakıyorum. Yok. Hissemiz 3 gündür kırmızı yakmış. Bize sat sinyalini de 2 gün önce Mart'ın 17'sinde vermiş. Hacimli düşüşünü sürdürüyor. 33,95 seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Kesinlikle oraya dokunmalı bu hissemiz. Dokunduktan sonra yeterli görmeyecek olursa o zaman arkadaşlar 28,06 seviyesine de gidebilir. Veyahut 31,08 seviyesine de gidebilir. Düşüşler biraz daha devam edecek gibi durmakta. Dedik, Sun Tekstil'de kapattık. Bigen'e geldik. Bigen Birleşim Grup Enerji. Şöyle bakıyoruz son zamanların, yani son 10 gün içerisindeki en dip seviyesinde normalde ne yapabilir arkadaşlar? Yani yeni halka arz olmuş bir şirket. Yani bilançosu da muhtemelen kötü gelmiş. Halka arz oluş şekli kriterleri de muhtemelen beğenilmemiş. Yani bu hissede sat sinyali 2 gün önce gelmiş. Aşağıya daha da derinleşebilir. Derinleşmeden yukarıda gitme ihtimali vardı normalde. Endeks kötü gelmeyecek olsaydı. Yani Bigen Birleşim Grup Enerji hissemizden de nedir? Bir umudumuz şu anda yok. İhlas Yayın Holding mi? Bakalım neymiş? İhlas Yayın Holding. Alsat yapmadığımız hisselerden bir tanesi. Bugüne kadar nasip olmadı. Olacağını da pek zannetmiyorum. Şimdi geldik 2.42, 2.32. Arkadaşlar biz şu an kaçtayız? 2.36'dayız. 2.32 seviyesine dokunma ihtimali çok çok yüksek.
Daha da altına düşer mi? Onu o zaman tekrar değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Katıl tarafına gelecek olursanız orada üyelere özel videolar başlıklı bir seviyemiz bulunmakta. Orada nokta atışı yapıyoruz. Alım fırsatı veren hisselerimizi, yani özellikle finansal yapısı en sağlam olan şirketlerimizle alakalı oluşturduğumuz bir liste var. O listeyi her gün takip ediyoruz. O listedeki hisselerden alım fırsatı cazip duruma gelmiş olan hisseleri ne yapıyoruz? Analiz ediyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Onun haricinde de yani nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Böyle onlarca video izlemeden sadece 2 günde, 3 günde bir video izlediğiniz zaman bütün 600 tane hisseye aslında hakim olmuş oluyorsunuz diyebilirim. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.